Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşler, öncelikle şunu tüm samimiyetimizle söyleyelim ki bizim bu çalışmamız sadece ve sadece Allah'ın dinini tebliğ, İslam nedir, Müslümanlık nedir, sahabe nasıldır, bunları size tanıtmak. Bir art niyetimiz yok. Bu vesileyle de iki sayfa ayırdık. Biri dinim ve ben, biri de Nasıl Yıldız Oldular. İşte o nasıl yıldız oldular da yani insanların nelerine değer verilmiş. İşte şimdi göreceğiz. Muhterem kardeşlerim, bir gün o güzel peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabesiyle beraber oturuyor. Oturduğu yerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir göz gezdirdi, sahabesine bir baktı. Dedi ki, bugün içinizde oruç tutan var mı? Herkes birbirine baktı. Biraz sonra Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı dedi, ya Resulullah ben bugün oruçluyum dedi. Ben bugün oruçluyum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tebessüm etti. Sonra o güzel peygamber ikinci bir soruyu sordu. Peki bugün içinizde hasta ziyaret eden var mı? Bir hastayı ziyaret eden var mı? Yine sahabe birbirine baktılar. Aradan bir cevap çıkmadı. Ve bu sefer yine Hazreti Ebubekir Sıddık, o mübarek insan, ya Resulallah ben bugün hasta da ziyaret ettim dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine tebessüm etti. Biraz sonra o güzel peygamber üçüncü soruyu sordu. Bugün bir cenazeye katılan, bir cenazenin defin işleminde bulunan var mı? Yine tabi herkes birbirine baktı. Ondan sonra o güzel insan Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ı, ya Resulallah ben bugün bir cenazeye de katıldım dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine tebessüm etti, hoşuna gitti. Sonra dördüncü soruyu sordu. Dedi ki, peki aranızda bugün bir yoksulu doyuran var mı? Bir yoksulu doyuran var mı?
Yine herkes birbirine baktılar. Kimse de ses yok. Hazreti Ebu Bekir Sıddık yine elini kaldırdı. Ya Resulallah, ben yine bugün bir yoksul da doyurdum. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevap verdi. Yani bu dört özellik bulunduğundan dolayı bu güzel davranışları bir güne sığdıran adam kesinlikle cennetliktir dedi. Tekrar ediyorum. Bu güzel davranışları bir güne sığdıran adam kesinlikle cennete girer buyurdu. Evet muhterem kardeşler, değerli dostlar. Din işte bu ya, iyiliktir din, güzelliktir. Başkasını sömürmemektir. Başkasının hakkını gasp etmemektir. Eline fırsat geçtiği zaman o fırsatı efendim alabildiğine halkın aleyhine kullanmamaktır din. Evet, din bu. Biz böyle bir dine tabiiz, talibiz ve din de budur. Rabbim cümlemizi bu din üzerine, böyle bir minval üzerine yaşamayı nasip eylesin. Özellikle ve özellikle şu Ramazan girdi, dikkat edin. Ne yapalım? Sadakalarımızı. Başkasına dair bir hakkı varsa, bizde alacağı varsa onları. Özellikle ve özellikle zekatımızı vermeyi ihmal etmeyelim. Bunu diğer videolarda paylaşacağım. Sadece yeri geldiği için söylemiş olalım. Evet, Rabbim cümlemizi o sahabe gibi, o insanlar gibi olmayı nasip eylesin. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.